Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere bungalov evlerinden bahsedeceğim. Hem bungalov evimizin içini gezeceğiz. Nasıl yapılmış, nasıl yapılıyor. Hem de e, videonun sonunda da maliyetinden bahsedeceğim. yüz metrekare bir üçgen ev yaptırsak bugünün şartlarında e, bize kaç paraya mal olur? Onunla ilgili bilgiler vereceğim.
Geçebilirsin kızım, geç.
Arkadaşlar videoya geçmeden Antalya Döşemealtı Yeniköy'deki yeni inşaatımızdan bahsetmek istiyorum size. Burası bizim kendimize ait. Herhangi bir müşterimize yapmıyoruz. Kendimize yapıyoruz. Yani satmak için yapıyoruz. İki adet ikiz villamız var. Her biri yüz yirmi beşer metrekare. Ayrıca yüz onar metrekarede bahçe alanımız var. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Burası arka cephesi, bahçe alanımız. Şu anda inşaatına başlıyoruz. Projelerimiz çıktı. otuz Haziran gibi teslim edeceğiz. Villalarımız yerden ısıtma, elektrikli panjur ve e, akıllı ev sistemleri uygulanacaktır. Fiyatımız iki milyon dokuz yüz elli bin liradır. Topraktan satın alma avantajlarından faydalanmak için açıklama kısmına telefon numarasını bırakacağım. Bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi inşaata başlayacağımız alanı temizledik. Projemizde şu şekilde gördüğünüz gibi giriş katında tamamen salonla mutfak var. Yaklaşık kırk iki metrekare. Üst katımızda da bir çocuk odası, iki tane yatak odamız var. Şu şekilde gördüğünüz gibi daire fiyatına müstakil düpleks almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videomuza geçiyorum. Arkadaşlar bungalov evimizin hemen girişine girdiğiniz zaman elli beş metrekare gibi büyük bir alanımız var. Salonumuz. Buraya bu şekilde koltukları, masaları konulmuş. Şöyle tamamen ahşaptan yapılmış. Lambirlerle yapılmış. Bu lambirlerin geldiği yere malzeme koymak için şu şekilde küçük küçük dolaplar yapılmış. Hemen ileri geçtiğiniz zaman yine mutfağımız var burada. Şu şekilde. Yine mutfak tezgahımızda ahşap, eskitme ahşapma, ahşaptan yapılmış.
Şurada sağ tarafta tuvalet banyomuz var. Karşıya da lavabo ve ayna konulmuş. Yine tuvalet banyomuzun kapısı da eski ahşaptan yapılmış. Gayet güzel, şık gözüküyor. Burası banyo tuvaletimiz arkadaşlar. Lavabomuz da yine aynı gördüğünüz gibi ahşap. Duşakabinimiz var. Klozetimiz var. Banyo tuvaletimiz bu şekilde. Şöyle bu taraftan salonun görünüşü. Alt katta yine burada bir tane çocuk odamız var. Çocuk odası alt kata yapılmış. Yatak odamız üst katta. Yine şöyle gördüğünüz gibi tamamen ahşap. Yatağımız konulmuş. Oyuncaklar konulmuş. Şu şekilde güzel bir çocuk odası. Yaklaşık dokuz metrekare gibi bir çocuk odamız var alt katta. Arkadaşlar bunlar bundan sonraki videolarımız bu şekilde farklı evlerle ilgili olacak. Arada bu şekilde ahşap evleri, konteyner evleri, prefabrik evleri, birkaç tane örnek e, video hazırlayacağım sizlere. Hepsini birbiriyle karşılaştırmak için. İlk evimiz bungalov ev oldu. İsmini de çok iyi söyleyemiyorum. Ben size üçgen ev diyeyim. Buradan merdivenden yukarıya çıkıyoruz. Birinci katımıza. Zeminimiz parke. Şu şekilde üçgen. Tamamen üçgen bir şekilde yapılmış. Burası yatak odamız. Şu şekilde gördüğünüz gibi yatağımız. Bunun iyi bir manzaralı bir yere konulduğunu düşünürsek zaten ön tarafı tamamen cam. Burası e, yol içinde olduğu için manzaramız çok güzel değil. Güzel bir alana konulduğu zaman süper bir manzarası olur. Hemen yatak odamızın üzerine aynalar konulmuş. Şu şekilde gördüğünüz gibi Arka tarafında da yine kitap okuma yerimiz var. Dinlenme alanı gibi veya çalışma alanı gibi bir alanımız ve e, dolaplarımız var. Aynamız var. Bu bungalov evimiz, üçgen evimiz yaklaşık yüz metrekare arkadaşlar. Arkadaşlar üçgen ev yapımında yapımında kullandığınız malzemeye göre maliyetler değişir. Misal burası tamamen ahşap yapılmış. Ahşap olduğu için, tamamen ahşap olduğu için e, fiyatı biraz daha yüksek. Yaklaşık metrekaresi yirmi bin lira. Tamamen anahtar teslim. Ahşap yaptığınız zaman bunu e, demirle de yapıyorlar. Çelikten de yapıyorlar. E, onların maliyetleri ahşaba göre biraz daha düşük olur diye düşünüyorum. Yani e, bu şekilde yüz metrekare bir üçgen ev yapacak olsanız anahtar teslim olarak yaklaşık metrekaresinde yirmi bin lira gibi bir rakama tekabül ediyor. Bu da yüz metrekare bir üçgen ev için iki milyon lira e, para demek. Yani yüz metrekare bir üçgen evin maliyeti ortalama iki milyon lira civarı. Ama e, tabi hiçbir yapı betonarme yapının yerini tutmaz. En güvenli ve en sağlam yapı betonarme yapıdır.
Geçebilirsin kızım, geç.
İmkanınız varsa ben size betonarme yapmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar üçgen evimiz bu şekildeydi. Dediğim gibi sizin kullanacağınız malzemeye göre fiyatlar değişir. Misal e, burada e, çatısında kullandığınız malzeme özellikle zaten yüzde doksanı çatı gibi olduğu için çatıda kullanacağınız malzeme e, sizin fiyatınızın e, belirleyecektir. Misal saç kullanabilirsin, çatı alanında şıngıl kullanabilirsin. E, kullandığınız malzemeye göre fiyatı biraz daha düşer, biraz daha yükselir. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip ederseniz sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin.
Geçebilirsin kızım, geç.
Hoşça kalın.